Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Strongest Battlegrounds oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu üçüncü videosu olacak. Neden başlayalım? Birazcık oyunun ama sesini kısmam lazım. Tamam, sesi iyi. Bam. Hop hop hop. Bam bam bam. Hop bam. Nerede o, nerede o? Hop. Yapamadım. Tamam. Niye öyle bir şey yaptık ha? Tak tak. Dur. Çevir. Döndür bu. Bir. Tak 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 tak. Ondan sonra tak tak. Çık. Woo! Snowboard zamanı bebeğim. Woo! Hoppa. Geri çekil. Bıdı bıdı bam. Adı bom. Ondan sonra bunu böyle. Hoppa. Hoppa. Uuu. Öyle öyle öyle. Öyle. Dragon. Aferin sana oğlum. Sonra tak tak tak. Snowboard zamanı. Adam ulti açtı. Bu kızı öldürmem lazım. Kanka üzgünüm ama. Ama onu ben vuracaktım. Hayır. Aha, adam bana öldürdü. Eyvah öldüm. Eyvah. Aa, eyvah. Oy. Oy ah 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 yapma. Aha. Evet. Artık e et olduk. İsteyen kişi bizi yiyebilir. O yüzden bak sana bunu çekiyorum. Bak bak bak. Bak diyorum ki burada benim kralım. Hayır hayır. Oğlum sen benden ne istiyorsun la? Ah ah ah. Dur yapma. Dur dur. Dur. Hop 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 hop. Sen de işin bitmedi oğlum. Şimdi senle işte oyunumuz başlayacak. Ben birazcık şu Dragon oynayayım ya. Bunun ultisini istiyorum ben. Neden yaptın lan bunu? Oğlum. Tak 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 tak. Hop. O o o. Abi o vuramıyorum ki. Tüm özellikle güçlerini kullandı. Hop hop hop. Lan. Hop hop hop.
Eyvah. Aha şimdi tokatlayacak onu. E, baba baba götürüyor baba baba. Oy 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 oy. Eyvah. Abi. Oha. Sen bir de İMO'da mı atıyorsun lan? Allah abi gelme abi. Aa, aa. Oğlum bugün herkes bir ayrı oynuyor ha. Oy. Ölmedim. Nasıl ölmedim? Hala nasıl yaşıyorum ben? Nasıl yaşıyorum? Yaşıyorum. Ama artık öldüm. Oy. Adamı tokatladı. Tamam mı? Şimdi alalım mı şunu? Teknoloji şey bu bıçağı. Tamam. Şimdi asıl eğlence başlıyor. Koştum. Bam. Geri kay. Fırr. Olmadı. Evet. Pıt pıt pıt. Bam. Bam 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 bam. Ve sana öyle dön. Bam. Uf, kafasına bir koydum. Huş etti. Hop hop hop. Bam. Hop bam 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 bam. Bak izliyor musun? Nasıl ölmedi ya bu? Sen sen senin hop bam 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 bam. Evet. Eyvah. Aha. Aha o eyvah ulti açtı. Oy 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 oy. Oy. Bir de böyle uzaktan mı bakalım ya? Ha geldi dragon. Piu. Oy. Oy. Oha. Vay be. Mükemmelmiş ha. Hop. Bam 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 bam. Oha. Brrrr. Bam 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 bam. İkisi de. Oy. İkisine de aynı anda. Bak. Aa bu çocuk benimle uğraşıyor. Oba! Gel bakalım. Oba! Ah! Ah! Evet. Baba. Bak. Aa, yapamadım.
Bırak. Allah'ım çok iyi. Hop hop hop. Bırak. Sen gelsene mi bende ya? Sen birazcık bana kaşındın gibi geldi. Oy. Ee, abi. Gel bakalım sen. Woo! Brrrr. Bam bam. Bunu keselim. Oy ne yaptı lan? Oba. Gel bakalım. Hoppa. Abi adam ulti açtı. Abi kaç abi. Abi. Evet bana doğru geliyor. Aha bana doğru geliyor. Ee... Aha. Durdurdum. Oy. Ne yapıyorum ya ben? Oba. Çat çat çat. Çat. Sıra bende. Ee, ne oldu? Ne oldu? Eyvah eyvah. Oo. Bam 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 bam. Bam. Adu ke. Benden uzak durun, adamı hasta etme ya. Aa, çat çat çat. Baba. Ee, çat. Yanım lan. Dur. Baba. Evet. Çıt çıt çıt. Baba. Bam bam bam. Bam. Hadi eyvallah. Uf, ne maçtı be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam vaktinde oha. Ne oluyor lan orada? Aha. Eyvallah abi. Demek öyle ha. Oba, gel bakalım. O da. Adamın içinden geçerler böyle. Aa kafam. Hop. Aa, galiba öldüm. Woo! Uçuyorum.
Oy. Allah. Oy. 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 Abo yok etti adamı. Oy. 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 Abi çekip çekip dövüyor. Şey yapıyor, bırakmıyor. Çekiyor bak, vuruyor kaldırıyor. Vuruyor kaldırıyor. Çok iyiymiş o da. Aslında benim denemediğim var mı burada mesela teknoloji ustası? Aa, Robux'luymuş. Vallahi yok, ben bunların hepsini denedim. Şu hariç. Hadi dönüşelim. Oo. Uçuyoruz. Bu ne? Taş tabut. Bir deneyelim. Oo. Oy. Ne yapıyorsun lan? Aa. Fırtına öfkesi. Hayır ya. Bu karakteri de oynamak çok zor. Gerçekten bu karakteri öğrenmek çok zor. Abi yapma. Abi. Bu böyle. Bak ben sana o, o elindekini kullandığını alırsam var ya, sana nefes verdi. Abi bir combo öğrendik şu ana kadar. Hadi hadi hayır. Ee, galiba öldüm. Sanırım öldüm. Bak şimdi ben ne yapıyorum sana. Kahraman avcısı daha. Böyle öldürüyorum. Bam. Zam. Aşağı. Zam. Ya şey daha iyiydi ya. Neydi o? Bu muydu? Tamam, reset çakalım. Aa. Kalbim. Şunu alalım. Aynen, bu daha iyi. Bada bada bam. Wow! Oba, Ronaldo gibiyim ya.
Böyle dönerek vurma falan Ronaldo yapıyor ya. Woo. Yes sir. Hop hop. Jump. Yapamadım. Hop. Dragon. Aa, gelmedi. Acaba bu dragon şansa mı geliyor? Dragon. Olmadı. O zaman hazır mısınız? Bir snowboard yapalım ya. Hop hop hop. Snowboard zamanı. Hoba jump. Hop bir, iki, üç, dört. Hop. Şunu şöyle tutalım. Seni buraya doğru fırlatalım. Adios amigos. Ben adamı öldüremedim. Aa! Oy. Oy. Ah. Ee, dur bakalım kayıt akıyor mu? Tamam, kayıt akıyor. Kayıt şu an güzel durumda. Oy. Bak o benim öldürme animasyonumu yaptı. Bırırırıp tam. Tam. Dırırır, tak tak tak. Da. Hop. Eyvah. Hayır, yapma yapma yapma. Lan. Bam bam bam. Hayır hayır. Aa! Hop seni alalım. Buraya doğru uçuralım. Dön. Vur. Bir daha zıpla, bir daha vur. İşte bu. Hoba. Ondan sonra böyle bir mermi. Tak tak tak. Bırırırıp bam. Olmadı. Aa! Evet, güzel vurdum. Sinirlendim, gel lan buraya. Gel lan. Hoba çat. Fırr. Hoba bam. Nasıl ya? Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Bak işte. Biliyorum. Biliyordum var ya. Ha, onu açacağı yüzü belliydi.
Oy! Aynısını bana yaptı. Abo! Abo! Bu video çok iyi oldu. Zaten bu final video. O yüzden böyle şeyler bak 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 bak. İşte bu. Dedim ki orada senin belini kıracağım. Senin belini yok edeceğim. Bu ikinci kaybolma vuruları size göstereyim bence. Gösterdim mi bilmiyorum ama. Baba canını düşürelim. Ha. Hoppa çat çat çat. Seni şöyle alalım buraya doğru. Hoppa. Böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle. Al bakayım Dragon. Ah, Dragon niye almıyor Dragon? Oba. Tamam. Böyle bayağı düşürelim canını. Tamam. Umarım doğru yaparım. Şimdi bekleyeceğiz. Uf. Hani duvar öyle yumruklama falan hareketleri yapayım. Aa, şu çöp kutusunu almayı size göstermiş miydim bakın. Böyle çöp kutusunu alıp böyle uzaktaki insanları fırlatabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Aha geldi. Bak! Ay başlarım vallahi snowboard yapacağım ya. Hoba! Hop snowboard zamanı. Hoppa! Vallahi hiç uğraşamam. E ya artık bir uçağı açayım ya. Yani vakti geldi. Vah. Hemen dört, hemen dört. Geliyor bakalım. Dur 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 dur. Gel bakalım. Hoppa. Koş. Dragon. Hadi. Attack. Hop. Bam. Güzel. Oy. Baba bam. Oba. İkinci hareket. Hop oba. Hayır, adam oyundan çıktı. Neden ya? Aa, çıkmamış. Oyun bug'a girmiş. Hadi. Ee, ne bu? Lan bir dakika. A, a, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Oha! Oyun öyle bir bug'a girdi ki. Oy! Dragon bitirdi onu. Vallahi Dragon bitirdi. Şu adam bir salarsa hani beni. Agacım sal beni ya. Ha, eyvallah. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.